Ekip tehlikeli bir dönüm noktasına gelmiş durumda. İçeriden gelen sızmalar şimdiye kadar yaptıkları tüm planları sorgulatıyor. Güvenlik ağlarının çatırdamaya başlaması herkesi bir adım geri atmaya zorluyor. Ama bu gerilim aynı zamanda onları daha tecrübeli ve kararlı hale getirecek mi? Serdar, aldığı yeni istihbaratla operasyonun seyrini değiştirmeyi planlarken ekibin en büyük güvencesi olan Sadakat sorgulanmaya başlıyor. Zehra'nın davranışları çözülmesi gereken bir bulmaca gibi karşılarken ekip içindeki herkesin güvenini yeniden kazanmak hiç de kolay olmayacak. Herkesin geçmişiyle yüzleştiği, karanlık sırların su yüzüne çıktığı bu bölümde izleyiciyi bekleyen büyük bir sınav var. Bu fragmanda sadece takımlar arası bir hesaplaşma değil, aynı zamanda kişisel çatışmalar da ön plana çıkıyor. Hangi kararlar alınacak ve kim hangi bedeli ödeyecek? Her şeyin hızla değiştiği bu dünyada bir hata dahi her şeyin sonu olabilir. Ekip sınırlarını zorlamaya devam ederken büyük bir finalin kapıları aralanıyor. Kim hayatta kalacak, kimse gidecek? Bunun cevabı yeni bölümde ortaya çıkacak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yeni analizlerde görüşmek üzere.